Babamın parası şimdi bu. Şimdi gideyim abime vereyim de abim yakalansın. Şimdi karı kızı yedirir. Al abi. Şurada bir gidelim. Babamı çağırayım. Kim benim cüzdanımdan para aldı lan? Bana söyleyin lan. Sen orada dur Efekan. Yoksa siz mi? Oğlum lan bunu. Oğlum lan. Aa, ne oluyor? Bunu böyle dayağımı yerler zaten. Alın lan şunu alın. Yiyin ya. Vallahi ben şu tarafa gideyim, Efekan'a da her şeyi sorarım. Efekan. Şimdi senin dayağına gelecek. Efekan sen abine paraları vermişsin. Efekan gel lan buraya. Efekan ikincisi. Efekan 3. Al Efekan. Sen abine paraları verip bir daha da çalmayasın. Oraya çok.